Merhaba arkadaşlar. Bugün üç güzel arkadaşımla beraberiz. Bir tanesi e, Facebook'tan ve Instagram'dan tanıdığınız, e, Facebook'ta Mahsus Muhal, e, Instagram'da Aynakol olarak takip ettiğiniz, hatta aynakol nokta org'da yazılarını belki de takip ettiğiniz e, Aydın Bez. Diğer yanımdaki diğer arkadaşım da e, bu seneki Transcontinental macerasıyla tanıdığınız Sertaç Ünal. Ee, bugün neden bu ikiliyle birlikteyiz? Ee, güzel bir bisiklet sohbeti ve belki de sizlerle gene faydalı bilgiler paylaşmak üzere. Ee, ilk olarak e, Mahsus'la başlayalım. Yaklaşık üç senedir bizimle berabersin. Yani seni ben biraz da böyle bisikletle beraber birlikte çalıştığımız için de tanıyorum.
Evet.
Daha önce bankacıydın. Hani bisiklete, bisiklete geçişin nasıl oldu abi?
Fevkalade.
Niye bisiklete geçtin? Bu sektöre niye geldin? Ee, niye bu kadar bisiklet tutkunu oldun? Biraz onları anlatır mısın bize?
Tamam. Ee, üniversite hayatında başladı benim bisiklet olayım. Ee, evimden kampüs yaklaşık olarak git gel kırk iki kilometreydi. Manyak gibi her gün bisiklete binip gidip geliyordum. Şu anda olduğu gibi üç yüz altmış beş gün yine kar tipi falan fark etmeden binip geliyordum. E, daha sonra banka. Üniversite bitince, e, iş hayatına başladım. Bankacılık yapmaya başladım. iki bin yedi yılında bankaya başladım. Fakat hani bir anda bıçak keser gibi bisikleti bir kenara bıraktım. Çünkü satış performans etkileri, baskılar çok fazla yoğun oluyordu. E, haliyle zaman ayıramıyorsun. Bir zamansızlık oluyor ve o monotonluğa alışıyorsun. Yani masa başındasın sürekli olarak.
O bisikletin yoğun iş temposu, yani bisikleti yoğun iş temposunun arasına sokamayınca dedi ki yo- yoğun iş temposunu aradan çıkarayım, bisiklete daha çok vakit kalsın dedim.
Tabii ki dışarıya attım. Tabii tabii. Aynen öyle çünkü ve benim için dönüm noktası, kovdular beni. Süper kovdular. Şut ve gol oldu. Benle beraber altı personelimi birden çıkardılar. Ve ben de bir yıl boyunca bütün Türkiye'yi avare gibi gezmeye başladım bisikletimle. E daha sonra da zaten yollarımız kesişti.
Evet.
Bu çatı altında çalışmaya başladık.
E, peki e, aynakol nokta org nasıl ortaya çıktı? Yani seni neden Aynakol olarak tanıyoruz?
O çünkü bisiklet dinamik bir alet ve dengede gitmeniz gerekiyor. Haliyle bir güç üretmen gerekiyor ve bu gücün de ayna koldan üretilmesi şart.
Bisikletin ana parçalarından biri olduğu için.
Ana parça, direkt ana parça.
Okey, süper. Peki abi sen nasıl girdin? Yani e, seni insanlar Transcontinental'le daha sonra işte Gürsel abinin programında falan tanıdılar.
Evet.
Tanımayan varsa. Hani biz bisiklet camiası olarak turlardan falan tanıyorduk aynı zamanda ama hani sen bisiklete nasıl girdin? Nereden girdin? Transcontinental nereden çıktı? Böyle biraz kendini anlatır mısın?
üç sene önce ben asıl yeniden bisiklete başladım işte.
Evet.
Aydın'la tanıştık, birlik falan.
Gene e, Aydın, Aydın'la tanışınca kötü arkadaşlar diyorsun.
<laughs> Evet, ben çok kötüyüm.
Evet, yani yeni, ben önceden yani biliyordum, çıkıp yol yapıyordum ama tek başıma yapıyordum. İşte birkaç böyle gönülsüz arkadaşı, arkadaşı kandıra kandıra, yalan söyleye söyleye peşimden sürüklüyordum. Abi bitti mi?
Dönüyorum. O yalanlar derken.
Bir kilometre var diyordum, on beş kilometre gidiyorum. Tricross aldım. Dedim bari cyclocross alayım.
Evet.
O dönemler yani yol bisikleti bana çok uzak geliyordu mantık olarak da.
Hem böyle araziye de girelim, bir şey girelim. Biraz söyleyeyim.
Uzun, hani böyle uzun kilometre endurance sürüşler yapma his şeyi de Tricross'la beraber başladı.
Sahilden geze geze Çanakkale falan günde yüz yetmiş yüz seksen kilometre, üç günde İzmir'e gittim. Orada bir tek yaptım zaten, hoşuma gitti. Ondan sonra e, yine işte bir sene önce Aralık ayında şeye gittim bir. Keşan'a kadar otobüse bindim. Yunanistan Selanik'e gittim geldim.
O
Tricross'ta. Pardon, gittim Selanik'ten otobüse bindim geldim iki gün.
Ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam bu Transcontinental'e karar verdikten sonra bir daha bir Yunanistan.
Tam o sırada da zaten ha başvurmuştum ben zaten.
Evet.
O Yunanistan'a gittim. Transcontinental'e başvurmuştum. Geçen sene tam Noel gecesi açıklanmıştı. Ondan sonra işte şimdiki bisikletime hemen sipariş verdim Mason'ı. Daha uzun yol yapabilmek için. Sonra onunla bir Berk'le gittik. Yine bir Yunanistan yaptık. Onun dışında yaptım mı hatırlamıyorum. Yok, Berk'le de bir Yunanistan yaptık ama şeyde e, Türkiye içinde işte
Bir tek Berk'le gittiniz.
Türkiye içinde bayağı uzun turlar yaptın.
ha, te- tek vuruşta Bodrum yaptık.
Yine
Bir arada iki saat büyüdük da şeyden yine Bandırma Bodrum.
evet.
Sonra ne yaptık? Benim efsanevi Bostancı Batum rotam vardı ama
<laughs> O,
Evet, o olmadı.
<laughs>
o.
O, o, o olmadı.
onu yapacağım o bir olmadı Karadeniz bin dört yüz kilometre.
Bostancı'dan Batum'a.
Vakit ayarlayamadım, o yüzden oldu. dört gün.
Transcontinental'e nasıl karar verdin? Yani bir hep bir muhabbete dönüyordu mağazanın içinde. Abi Transcontinental'de şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar.
Ya dönüyordu, gaza geldim. Ben hiç düşünmedim beni alacaklarını.
Bir kaydolayım da bakalım ne olacak ya.
Gaza geldim ha. Sonra aldılar. Ben dedim lan ne yapacağız? Hazırlanacağız mecbur.
Mecburen. Bayağı bir hazırlandık ama.
Evet.
Madem aldıklarına göre hazırlanmak lazım abi bu işe diye.
Yani geçen sene dün duyurusunu yapmıştık hatta. Sertaç işte pedal yoldaşım git artık artık da.
Evet.
Temmuz ayına kadar seni hazırlayacağız. Bas git dedik. Gittin geldin.
E peki sen e, Aynakol'da hani biraz bahsettik ama sen aynakol nokta org'da neler paylaşıyorsun?
Hı hı. Ya daha çok e, Fransa bisiklet turunun sarısı üzerine siyah.
Amacı ne aynakol nokta org'un? Bisiklet. Siyah.
Bu tabii dönem dönem değişiyor. Zaten dönem dönem değişmesinin nedeni de sitenin kuruluş amacı oluyor. Yani yol bisikletine daha çok ağırlık vermeye gayret ediyorum. Üç büyük turlar, e, şu anda zaten Ocak ayındayız. iki üç gün sonra e, tabii tabii klasikler değil, Avustralya'da olacağız.
Klasikler başlayacak.
Yani Güney Yarımküre'nin her iki ucunda Avustralya'da ve Tour de Saint Louis başlayacak. E, Güney Amerika'da. Onlara eğilmeye başlayacağız. Akabinde zaten klasikler başlayacak. Almanya'dan Belçika'ya, Flanders, Hollanda ve Fransa bisiklet turuna doğru uzanacağız. Tabii arada Giro d'Italia var. E, az önce de şeyin haberini aldık. E, Türkiye Bisiklet Turu Konya'nın yüzünde başlayacakmış.
O da güzel. Yani düzde başlayacaksa biraz sprint ağırlıklı bir başlangıç olacak diyebiliriz.
Tabii Tour of Turkey. E tabii ki geçen sene de Konya Torku Şekerspor için yaptılar bu işi ama Lotto Soudal müthiş bir sprint örneği ve müthiş bir koparma örneği göstererek bu işi başardı. Onları da tebrik edelim. İşte sitenin ö-, odağına geri dönersek yol bisikleti, güncel haberler, incelemeler destek olmaya çalışıyoruz. İşte yazı gönderiyorlar, yayınlamaya çalışıyoruz. İşte şu anda içinde kış aylarındayız.
Çamurluklar rehberi yaptık mesela. E,
Ee, arkadaşlar teşekkür ediyorum. Ee, konu güzel.
daha anlatacak çok şey var ama süre kısıtlı.
Daha anlatacak çok şey var. Evet, süremiz kısıt. Bundan sonraki videolarda yine dediğim gibi e, Mahsus Mahalle, Aynakol'la birlikte olmaya devam edeceğiz.
Bayağı.
Ee, onları da takip edersiniz diye umuyorum. E, takip edeceğinizden eminim, öyle söyleyeyim. Ee, Güney Yarımküre'de başlayan yarışlarla beraber belki haftada bir defa bu yarış kritikleri için ve diğer konular için e, Aynakol'la beraber kameranın karşısına geçeceğiz. Ee,
Daha bunun transcontinental'ı var.
evet, Transcontinental'i var, diğer yarışları da var.
Daha.
Ee, eğer bizi takip etmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bisikletle kalın.
İyi günler.